Evet, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir yayında Orta Doğu Haber Merkezi'nde bilim bizimlesiniz. Yine önemli bir röportaj. Irak Dışişleri Bakanı Fuad Hüseyin'le yapılan röportajı e, sizlere sunacağız inşallah. E, Irak Dışişleri Bakanı Fuad Hüseyin Şarku'l Avsat'a konuştu. İsrail'e saldıramayan İran dost ve müttefik bir ülkeye saldırdı dedi. Özellikle bu cümlesi önemli. Irak Dışişleri Bakanı Fuad Hüseyin'den Şarku'l Avsat'a Irak'ta Mossad yok, A B D'lilerin ülkeden çıkışı ise müzakerelere bağlı dedi. Irak, İran'ı Güvenlik Konseyi'ne şikayet etmeden önce Irak Dışişleri Bakanı Fuad Hüseyin, Şarku'l Avsat'a verdiği röportajda İran'ın Erbil'e yönelik saldırısını iç sorunlarını ihraç etme girişimi olarak nitelendirdi. Davos'ta düzenlenen Dünya Ekonomik Forumu'nda oturum aralarında konuşan Hüseyin, ülkesinin Erbil'de dört sivilin ölümüne yol açan İran bombardımanına yanıt vermek için siyasi ve diplomatik adımlar attığını söyledi. Tahran'ın İsrail Dış İstihbarat Servisi, Mossad'ın Irak topraklarındaki varlığına ilişkin iddialarını ise yalanladı. Kürdistan Bölgesel Yönetimi, İ K B'ye yönelik saldırıyı Gazze'deki savaş dolayısıyla Tahran ve Tel Aviv arasında artan gerilime bağlayan Irak Dışişleri Bakanı, İranlar ile İsrailler arasında angajman kuralları olabileceğini belirtti. Bağdat'ın Irak'taki askeri üslerde bulunan A B D kuvvetlerinin geri çekilmesi talebi hususunda ise hükümetin Washington ile müzakere sürecine, sürecine ulaşmaya çalıştığını söyleyen bakan, Amerikalıların normal şartlar altında müzakere masasına oturmaya hazır olduğunu vurguladı. Geçtiğimiz haftalarda A B D'nin Irak'taki varlığına karşı bir gerilim yaşanmış, Washington, İran'a yakın Iraklı grupların karargahlarını hedef alarak karşılık vermişti. Irak ile Suudi Arabistan arasındaki ilişkiler hususunda ise ikili ilişkilerin mükemmel durumda olduğunu söyleyen Bakan Hüseyin, Irak'ın ekonomik işbirliğini pekiştirme ve Irak'taki Suudi yatırımı ilerletme arzusunu dile getirmişti. Irak Dışişleri Bakanı öncelikle sorulan şu soru soruluyor. Öncelikle devrim muhafızlarının ve İ K B'ye bağlı bölgeyi hedef almasıyla ardından Irak'ın resmi kınaması ve Tahran Büyükelçisi'ni ülkeye ça- geri çağırmasıyla başlayayım. Irak bu gerilime yanıt vermek için ne gibi ek önlemler almayı düşünüyor? Irak siyasi ve hukuki düzeyde diplomatik adımlar atmıştır. Diplomatik prosedürlere gelince İran Büyükelçisi'nin Tahran'da olması nedeniyle Büyükelçilikteki ikinci kişiye maslahatgüzar, İran Erbil'deki Irak topraklarına yönelik saldırısı ve Irak vatandaşlarının öldürülmesiyle ilgili bir protesto notası verdik. Irak'ın Tahran'daki büyükelçisini geri çağırdık. Başbakanın yönlendirmesiyle federal ve bölgesel hükümetlerden bir soruşturma komitesi oluşturuldu. Soruşturma Komitesi Başkanı Irak Ulusal, Ulusal Güvenlik Danışmanı bu konudaki raporunu çarşamba günü Başbakan sunacak. Ulusal Güvenlik Danışmanı'ndan duyduğuma göre bombalanan evin sahibi olan meşhur Iraklı Kürt iş insanının ve kızının öldüğü doğrulandı. Diğer kızı ve eşi ise yaralandı. Musullu bir konuğu ve evin Filipinli çalışan da hayatını kaybetti. Filipinli diğer üç çalışan ise şu an hastanede tedavi altında, ev tamamen yıkıldı. Bunlara ilave olarak Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne B M G şikayet mektubu sunduk. İran, İsrail Dış İstihbarat Servisi Mossad'ın Erbil'deki merkezine hedef aldığını açıkladı. Peki Irak topraklarında gerçekten İsrail istihbaratı mevcut mu? Cevap, İranların başkalarını suçlamaları tuhaf, İranlı yetkililerin başarısızlığı, sonucu kendi ülkelerinde terörist ülkelerindeki suikast, terör saldırısı gibi sorunlar kaydediliyor. Ancak bunları sınır dışına ihraç etmeye çalışıyorlar. Yaklaşık bir yıl önce İran başka bir Iraklı Kürt iş adamının evini on iki füzeyle vurmuştu. O dönemde bir hükümet heyeti hedef alınan evin iş adamı ve ailesinin yaşadığı sıradan bir ev olduğunu kanıtlamak için soruşturma heyetiyle birlikte Tahran'a gitmişti. İranlar evin Mossad'a ait bir karargah olarak kullandığını iddia ediyordu. Ancak elbette bu iddianın yanlış olduğunu çok iyi biliyorlardı. Kirmanşah'a yakın bir terör operasyonu dolayısıyla İran'da yürütülen bir kampanyaya karşı koymak için bu sahte medya kampanyasını destekliyorlardı. Aslında İsrail'in karşısına çıkamıyorlar. Bu nedenle Erbil'e saldırıyorlar. Zira bu iddialar, iddiaların hiçbir gerçekliği yok. Bu İran'ın yurt dışına ihraç ettiği iç sorundur. Suriye'de ve İsrail sınırında olmalarına, olmalarına rağmen İsrail'in karşısına çıkamıyorlar. İsrail'e saldırmak istedikleri takdirde bunu yapabilirler. Suriye'de ve Lübnan'ın güneyinde bulunuyorlar. Ayrıca kendi topraklarından İsrail'e ulaşabilecek füzelere sahip olduklarını söylüyorlar. Peki neden Erbil'e saldırıyorlar? Erbil Irak'ın bir parçası, Irak'ın Irak ise İran'ın komşusu ve dostu. Aralarında derin tarihi, coğrafi, dini, kültürel ve ekonomik ilişkiler var. Biz İran'ı savunuyorduk. İran ile Arap ülkeleri arasında, bazen de İran ile Avrupa ülkeleri ve A B D arasında kötü ilişkileri onaran da bizdik. İran ise müttefik bir hükümete saldırıyor. Bu stratejik bir hata. Tahran'da bu operasyonu kim yaptıysa Irak konusunda stratejik bir hata yaptığını bir süre sonra anlayacağına inanıyorum. İsrail'in Gazze'ye yönelik savaşı Irak'ı İran ile A B D arasında mesaj, mesaj alışverişi için bir sahneye dönüştürmüş olabilir mi? Irak hükümetinin A B D kuvvetlerinin ülkeden çekilmesi yönündeki arzusunu açıklamasının nedeni bu muydu? İran ile diğer ülkeler arasında ger- ilişkiler gerginleştiğinde gerilim aslında İran-Washington arasında oluyor. Ancak gergin ilişkiler Irak'ın sahasına olumsuz yansıyor. Bugün İsrail ile İran arasındaki ilişkiler gergin ve tehlikeli ancak İranlılar savaşı İsrail'e taşımıyor çünkü hesap yapıyorlar. Savaşı Irak Kürdistan'a ya da Irak arenasına kaydırıyorlar ki bu büyük bir hata. Buradan anladığım kadarıyla İsrailler ile İranlılar arasında mutabata, mutabakata varılan angajman kuralları var. Erbil'e yapılan saldırının Tahran'daki bazı insanların zihniyetinde Kirman'da yaşananlara bir tepki olabileceğini düşünüyorum. Yani DAEŞ'in Horasan'da duyurduğu terör operasyonu. İran ile fikri, ideolojik ve güvenlik çalışmaları yaşayan bu örgüt, eğer Kirman'da çok sayıda şehit veren terör saldırısının sorumlusu ise İran neden bu sorunu İ K B'ye ihraç ediyor? Eğer bu operasyon İran'ın beklediği gibi İsraillere yönelikse o halde İsrailler İran'da da var demektir. İranlar İsrail'le savaştıklarını iddia ediyorlar. İki taraf arasında angajman kurallarının olduğunu düşünüyorum. Ancak ülke içinde tükenmişlik nedeniyle İranlar zayıf halkayı bombaladı. Zira Irak İran'ın dostudur. Dosta vururlar ancak düşmanın karşısında durmazlar. A B D kuvvetlerinin Irak'tan çekilmesine, çekilmesine ilişkin bir takvim belirlediniz mi? Irak hükümeti bu sorunu silahlarla değil, müzakerelerle, müzakerelerle çözüleceğini söylüyor. Bu önemli bir nokta. Her iki tarafın da mutabakatı ile bizi bu hedefe götürecek müzakerelere ihtiyacımız var. Bugün hala A B D tarafıyla bu müzakerelerin başlatılması konusunda görüşmelerimiz devam ediyor. Irak'ın son dönemde tanık olduğu şiddet bağlamında Amerikalılar ateş gücü altında müzakere masasına gitmeyeceklerini söylüyor. Irak topraklarında Amerikan varlığını müzakere etmeye hazırlar ancak normal şartlarda. Burada geçmişe dönmemiz gerekiyor. Amerikalılar Irak hükümetinin daveti üzerine Irak'a geldi. Dolayısıyla ortak anlaşma temelinde A B D tarafına kolaylıkla ayrılma çağrısında bulunabiliriz. Bu bir, bir müzakere süresine ihtiyacımız var. Müzakere sürecini başlatmak için anlaşmaya varmak ve ardından bunu duyurmak için Amerikan tarafıyla diyalog halindeyiz. Bu anlaşmaya hızla varmayı umuyoruz diyor. Soru, bazı Kürt ve Sünni tarafların şu an A B D'nin ülkeden çıkışını desteklemediği anlaşılıyor. Irak'taki bileşenler arasında bu adım konusunda bir fikir birliği var mı? Bazı konular milli meselelerdir ve bu bir realitedir. Irak hükümeti bir koalisyon hükümetidir. Bu hükümeti oluşturan devlet yönetimi koalisyonu temsil ettiği siyasi liderliğimiz var. Partiler aracılığıyla tüm bileşenlerin temsilcilerini içeriyor. Dolayısıyla müzakereler başladığı, müzakerelere başladığımızda bunların içeriğini siyasi liderlik toplantısına sunmalıyız. Sonuçlar üzerinde mutabakata varıldığında karar yasal çerçeveler aracılığıyla Irak hükümetinin onayıyla ulusal bir karar olacaktır. Karşılıklı anlaşmaya ihtiyacımız var. Bu konuları tartışacak siyasi bir çerçevemiz var. <clears throat> Amerikalılar Irak hükümetinin daveti üzerine Irak'a geldi diyor. Dolayısıyla ortak anlaşma temelinde A B D tarafına kolaylıkla ayrılma çağrısında bulunabiliriz diyor. Soru: Amerikan kuvvetlerinin Irak topraklarındaki varlığının gerekçesi Irak kuvvetlerine terörle mücadelede yardımcı olmaktı. Irak güçleri bugün terör tehdidiyle yüzleşebilecek kapasitede mi? Bu hususta bir denklem mevcut. Irak'taki Amerikan kuvvetleri ve uluslararası koalisyon güçlerinin DAEŞ ile mücadele için kurulduğu o dönemdeki hükümetin onayıyla Irak'a geldikleri doğru. Aksi takdirde Irak'a giremezler. Irak ordusunun Haşdi Şabi ve Peşmerge güçlerinin çabalarıyla, koalisyon güçlerinin ve İran dahil diğer ülkelerin desteğiyle Irak halkı DAEŞ'e yenilgiye uğratmayı ve sözde DAEŞ devletini engellemeyi başardı. DAEŞ sona erdi ve bir terör çetesine dönüştü. Çetelere karşı savaş ordunun savaşı değildir. Bu bir istihbarat ve bilgi savaşıdır. Bugün bu çetelere saldırmak için inisiyatif alan biziz. Askeri konsept açısından bakıldığında ek bir güce ihtiyacımız yok. Ordu, Haşdi Şabi, Peşmerge ve güvenlik, güvenlik güçleri gibi Irak sahasında mevcut olan güçler yeterli. Ülke olarak güvenlik konusunda tam, tam egemen olmamız gerekiyor. Dost ülkeler ise ihtiyaç halinde Irak hükümetinin onayıyla eğitim ve tavsiye amacıyla Irak topraklarında bulunabiliyor. Muharip kuvvetlere ihtiyacımız yok. Ancak bu güçlerin Irak, Irak topraklarından çekilme aşamasına gelmesi için müzakerelere ihtiyacımız var. Hükümete sunulan öneri ile bazı grupların önerdikleri arasında fark budur. Diyalog ve müzakerelere inanıyoruz. Bunlar aracılığıyla bu güçlerin çekilmesi konusunda bir anlaşmaya varabiliriz. Bugün Irak'taki Amerikan kuvvetlerinin sayısı nedir? Sanırım iki bin beş yüz Amerikan askeri var, daha fazla değil. iki bin üç on bir yılları arasında Irak'ta belirli aşamalarda görev yapan Amerikan kuvvetlerinin sayısı yüz altmış bin Amerikan askerine ulaşmıştı. Bugün bahsediyoruz. Ayrıca Ayrıca Irak üslerinde Amerikalılara baktığımızda Amerikan üsleri yok. Ortalama yaşların muharip askerlerle aynı olmadığını, daha ziyade uzman danışman veya eğitmen olduklarını görüyoruz. Suudi Arabistan ile Irak arasında çok sayıda yatırım projesi var. İki ülke arasında ticaret hacmi yıllık bir milyar, bir milyar dolara çıktı. Bugün Riyad ile Bağdat arasındaki ilişkileri nasıl değerlendiriyorsunuz sorusuna, bugün Irak ile Suudi Arabistan arasındaki siyasi ilişkiler kusursuz. Suudi Arabistan Krallığı ile İran İslam Cumhuriyeti arasındaki ilişkilerin yeniden tesis edilmesi kilit rol oynadı. İran'ın en uzun sınırımızı paylaştığımız komşu ülke olması nedeniyle bu durumdan memnuniyet duyuyoruz. Irak'ı çevreleyen Arap ülkeleri ile İran arasındaki ilişkiler ne kadar iyi olursa Irak'ın da o kadar çıkarını olacaktır. Bölgedeki gerginlik Irak'ı olumsuz, iyi ilişkiler ise olumlu etkiliyor. Nitekim Irak'ın güvenliği bölgenin güvenliğiyle bağlantılı. Suudi Arabistan ile ticaret ekonomi alanında nasıl işbirliği yapacağımızı müzakere eden çalışmalara başladık. OPEC çerçevesinde petrol konularında pozisyonları koordine etmek için her zaman Suud tarafıyla işbirliği yapıyoruz. Ayrıca uluslararası düzeyde ve Arap Birliği'nde koordinasyonu sağlıyoruz. İki ülke arasındaki ilişkileri geliştirmeyi, güçlü ekonomik ilişkiler kurmayı ve Suudi şirketlerinin Irak'ta yatırım yapmasını sabırsızlıkla bekliyoruz. Irak ekonomisini inşa etmek için dış yatırıma ihtiyacımız var. Başbakan Muhammed Şia Sudani ile Sayın Veliaht Prens Muhammed Bin Selman arasında sürekli iletişim mevcut. Ben ise Davos'ta Suudi Dışişleri Bakanı Sayın Prens Faysal Ferhan ile buluşacağım. Irak Başbakanı Temmuz ayında Şam'a ziyarette bulunarak Şam'ın Arap Birliği'ne dönüşü ardından Arap Dünya ilk düzey ziyaretini gerçekleştirmişti. Bize bugün Irak-Suriye ilişkilerin gidişinden bahseder misiniz? Pek çok Arap ülkesiyle Suriye arasında ilişkiler kesilirken Irak ile Suriye arasında ilişkiler kopmadı. Arap Birliği'nin daha önceki toplantılarında Suriye'nin Arap Birliği'ne geri dönmesini teklif etme konusunda istekliydik. Irak-Suriye hükümetinin Suriye topraklarına dair müzakereler ve istikrara ulaşılması konusunda aktör rol oynaması yönünde Suriye'nin uluslararası forumlara dönüşünün destekçisiydi. Ayrıca Suriye'deki istikrarsızlık Irak'ı olumsuz etkiliyor. DAEŞ'in ve Irak'ın Suriye topraklarındaki sözde DAEŞ devleti kurduğunu, bu örgütün belirli bir aşamada Suriye topraklarının yüzde elliye yakınını, Irak topraklarının ise üçte birini kontrol ettiğini unutmamak gerekiyor. Suriye'de çok sayıda terör örgütü bulunurken o El Hol kampında ve Irak sınırı yakınları cezaevlerinde binlerce DAEŞ'li bulunuyor. Bu insanlar serbest bırakılırsa veya kaçmayı başarırsa birçoğunun Irak sınırını geçerek Irak'ın güvenliğine ve istikrarına karşı çalışacağına şüphe yok. Dolayısıyla Suriye'deki durumun istikrara kavuşturulması çağrısında bulunuyoruz. Suriye krizinin yerel, ulusal, bölgesel ve küresel bir kriz olduğunu, farklı aktör, aktörleri kapsadığını biliyoruz. Aynı, aynı arenada iki takım değil birden fazla takım var. Bu krizin çözümü Arap ülkeleri bölgesel ve küresel düzeyde işbirliğini gerektiriyor. İnsani açıdan bakıldığında hem yerinden edilen hem de mülteci olmak üzere yaklaşık sekiz milyon Suriyeli var. Suriye ekonomisi tamamen yerle bir olmuş halde. Suriyeliler enflasyon, kötüleşen ekonomik durum, elektrik kıtlığı, hizmet yokluğu nedeniyle bir trajedi yaşıyor. Bu trajediden kurtulma yönünde Suriye halkının yanındayız. Bu nedenle Suriye'de istikrar ortamı yaratmak için başkalarıyla etkileşim kurmaya çalışıyoruz. Evet. Evet, bunu da bu e, röportajı da bitirmiş olduk. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.